Merhaba arkadaşlar, ben ActingGamers Onur. Bugün de sizlerle Survival'ın üçüncü videosuna hoş geldiniz diyorum. Bu videomda sizlere madeni öğreteceğim. Madende neler yapılır? Mesela şöyle göstereyim. Açayım ben videomu. Ee, madene gitmeden önce alacağımız şeyler. Ee, et. Yani yemek. Torch, stick, shovel, shovel, pickaxe. Dı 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 dı. Ho almıyoruz. Ho gerek yok ya. Ee, şimdi arkadaşlar ben kömür kazayım biraz. Kömür ışık olsun kesinlikle. Işın olmadan, ışık olmadan olmuyor. Gerçekten olmuyor. Oo. Tamam. Bad girl, really bad girl, girl, really bad. Hmm. Başka? Ha, kömür. Ya bir dakika, şurası büyük bir maden mi ya acaba? Çok merak ettim. İnşallah o kadar büyük değildir. Aa, değil. Bir dakika. E'ye basayım, buraya bir tane torç yerleştireyim zaten. Evet, siz böyle görebilirsiniz. Tamam. Şimdi buradaki torçları alacağım. Ay, e, kömürleri alacağım. Coal'ları aldıktan sonra maden. Du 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 du. Hemen hemen dönüştürelim. Go little bad girl, little bad girl, go little bad girl. Şimdi madene gideceğiz arkadaşlar. İlk E'ye basayım. Şunları bırakacağım ya. Hı. Gidiyorum. Hazır olun. Bir dakika arkadaşlar. Ee, her hepsinden bir tane, birer tane bırakayım. Hepsinden birer tane bırakayım. Go on dance floor. She's amazing. On the dance floor. Move. On the go. And move.
Hey girl, then the dancer, then the dan girl, girl, then the dan. Şimdi madene gidiyorum arkadaşlar. Sabırsızca. The bad girl, girl, the the bad girl, bad girl, girl, little bad girl, little bad girl, girl, little bad girl. Evet, burada maden. Bad girl. Aha. Abi bu ne ya? Burada maden falan yok ya. Sadece bu ev olur abimden, bu ne ya? Of ya, of sinirlerim bozuldu ya. Maden yok arkadaş, arıyorum arıyorum bulamıyorum. Bu ne bu, sinirlerim bozuldu. Şarkı açayım durun. Heh. Tamam arkadaşlar, açmayacağım ya da ya. Hiç hiç uğraşamam. Durun bir iki tane domuz öldüreyim de orada acıkırsam filan, yani zaten var da. Öldü. İki tane alayım ben buradan. Aa, üç tane çıktı lan, helal. Du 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 du. Tamiana bad boy. Koy. Burada maden mi var? Ha yok. Sadece çank yüklenmemiş. Optifine bitirdi beni ya. dokuz tane yeter mi ya? Aa dur, ağaç alayım, ağaç.
Gel lan örümcek.
Arkadaşlar. He? Ne oldu lan Ümit?
Çok.
Ümit de yanımda bu arada arkadaşlar. Birinci videoda veya ikinci videoda olması lazım, hatırlamıyorum. Yanımdaydı. Çok güzel geçti günlerimiz. Günlerimiz güzel geçiyor. Ve Skeleton.
Skeleton.
<laughs> Ümit ya.
Hop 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 lan öleceğim. Lan lan git git git. Lan öleceğim.
Evet arkadaşlar. E, madene ineceğim de inemedim. Bir maden bulamadım ki ya. Sinirlerim bozuldu.
Yemek lazım. Tavuk falan yok mu hiç ya? Öleceğim ha. Canım dolmuyor.
Allah, buldum. Vallahi buldum. Hop, demirler de var burada. Ananın. Arkadaşlar bu arada şöyle göstereyim ben size. Bu demirler şöyledir. Ee,
Bir skeleton da var. Ben bulaşmayacağım sana. Ah! Sen sen niye bana bulaşıyorsun ya?
demirler şöyle.
Yemin ederim öleceğim.
E, hemen göstereyim.
Öleceğim, gebereceğim, gideceğim ben.
Ee, demir bu arkadaşlar. Tarif edemeyeceğim. Taşın üstüne beyaz, e, siyah benekler, e, siyah diyorum, o kömür.
Lan siktir git, siktir git orospu çocuğu.
E, turuncu binekler var.
Oba. Burada bir şeyler var. Ses geliyor.
Şuradan geçeyim. Hadi.
Ben duyuyorum ama siz duyamıyorsunuz.
Haydi oğlum. Haydi gülüm.
Herhalde bu şeydi sesleri.
Heh tamam. Gel şimdi gel gel. Gel gel, nasıl sikeleceğim ben seni. Gel şimdi gel gel. Skeleton'mış. Gel şimdi gel sen.
Taş niye topluyorum diyerseniz o şey yapacağım. Ee,
Orospu çocuğu.
heh, yeter dokuz tane.
Gel lan.
She's amazing. Bu büyük bir maden mi?
Anasını siktim yavşak.
Yoksa evet, büyük bir maden.
Yavşak.
Hmm. Bayağı demir var ya. Go little bad go go little bad go.
Üf ya. Yavşak mı sen? Neyse.
Hop, oradan dönüş var. İyi. İyi ya bu. Demir kazıyorum ya. Demir. Demir lazımdır. on beş tane demirim oldu. Demirim oldu. Bir tane bir, bir tane pan, bir tane pickaxe yapsam yeterli. Benim için canavarlara karşı kopacağız da niye canavar yok etrafta ben de bilmiyorum. Minecraft'ın sorun var. Ama beşinci altıncı videoda direkt bu çözümü düzelteceğim. Arkadaşlar söz veriyorum. Ay bu sorunu çözel-, düzelteceğim. Evet, ben şöyle şöyle yapacağım arkadaşlar şimdi. Böyle kendimi kapatayım, canavar falan gelirse her ihtimale karşı. Evet. Şimdi bir tane torç koyayım. Şöyle yapalım. Şurayı kazayım. Şimdi size Af, sorun var işte ya. C, C sorunu. Şimdi bize bir şey lazım. Bir tane crafting table lazım. Bu yüzden aldım yanıma odun. Gerçekten lazım oluyor. O, odun yanıma bu yüzden aldım. Crafting table'ımı koyayım. Evet. Şöyle yapacağım. Hayır. Hayır. Neyse. Bunu buraya, bunu da buraya koyacağım. Sonra bir dakika arkadaşlar. Şunu yerleştireceğim. Şöyle şuraya da. Evet. Cobblestone'larımla da bir tane furnace yapacağım. Ve iron'larımı. Allah, kömür yok. Ya bu kadar şanssız bir onur olamaz. Onur olamaz. Şuradan çıkacağım arkadaşlar. Hemen kömür bulayım. Peaceful değilim galiba ben ya.
Peaceful'da mıyım yoksa? Hayır ya, değilim, ben çıktım. Olamam asla. Şu an hard olması lazım. Normal ya da değil. Normal normal. Hı hı, hatırladım. Bu kömürler yeter. Yeteri kadar var yani, geldi. Bu arada burada ayrım varmış. Ben fark etmemişim. Veya fark ettim de görmedim. Ay almadım, unuttum. İşte madenin sakıncaları arkadaşlar. Unutkanlık yapıyor. yirmi dört tane furnace yeter. dokuz tanesini alsam, torch yapsam yetecek ya. Şu iron'ları da alayım da. Yapma ya. Dondu. Olmaz böyle bir şey ya. Heh, geldi. Şu an çok iyi durumdayım arkadaşlar. Ya bildiğiniz ev yaptım buraya ama sadece şu iron'ları ısıtmak için. Iron, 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 iron. Iron, iron. Bir tane daha furnace yapacağım. Yapmayacağım. <laughs> Bir tane daha fırın yeterli olacaktır. Bu ikisini de etlerimi pişiririm. Bir tane furnace daha. Buraya. Hayır hayır. Yapma. Evet arkadaşlar. Evet, bir tane daha furnace yaptım. İşte etlerimi koyuyorum. Şunu açıyorum. Şundan da kolları alıyorum. altı tane yeter buna ya. yedi tane hatta. Çok yeter hatta. Bunu da üç tane, hatta dört. dört tane yeter. Geri kalanları da torç yapacağım. Torç yapacağım ki torç yapacağım. Evet, torç lazım zaten.
Geri kalanları full iron şey dolduracağım. Evet, böyle yapacağız. Evet, yer var arkadaşlar. Sırf maden, önemli şeyleri toplamak için. Evet. Şimdi etlerimi alıp üstüne koyacağım. Iron'larımı da alıp craft edeceğim. Bir tane pantolon yapsam ne güzel olur. E, R'ye basayım. Bir tane pant yaptım. iki verdi zaten. iki buçuk verdi. dört ayakkabı yapayım. Tamam. Bunlar bana çok yardımcı olacak şeyler. Evet. Böyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunları alayım, dokuz. Şunları aldıktan sonra aslında, aa, evet, dur, e, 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 heh, oldu. Ee, arkadaşlar şöyle dönüştürüyorsunuz Iron Ore'u. Üste alta coal koyunca Iron Ingot oluyor. Söylemeyi unuttum. Ben oynuyorum öyle kafama göre ama özür dilerim. Full zırh mı yapsam ya? Geri kalanını da şey yapacağım. Evet, geri kalanı da büyük ihtimalle kim? Ha, evet, geri kalanını da şey yapacağım. Kazma falan yapacağım çünkü Iron'ım var. Ay ay şeyim var. Bir tane pickaxe'im. Abi olmaz ama. Onunla. İşte Allah stick. Heh, stick var. Yondum dedim ha. Ha var ama odun da var aslında. Bir tane de shovel yapayım. O bana yeter. İki tane pickaxe yapacağım. Abi örümcek sesi neye benziyordu? Tıs diye değil mi?
Ha.
Hatırlayamadım birden. Kafam karıştı. Kafam karıştı. Karıştı karıştı kafam. Karıştı kafam karıştı. Karıştı kafam karıştı. Örümcek e, şey e, abi heh oldu abi. Bu yetecek düzeydedir. Umarım. Yanıyor mu hala? Evet arkadaşlar, çıkıyorum buradan. Yaptım eşyaları. Şöyle yapacağım. Yapma. Şöyle ingotum var bir tane. Bununla şey yaparım ya. Evet, iki şey, iki şey, iki şey, iki şey yaptım.
Tabi oğlum.
Sen neredesin lan? Evet, coal'umu da hazır. Şimdi arkadaşlar, ortada yer kalsın böyle bunlarla el, ya elmas toplayamam da demir bayağı toplayacağım gibime geliyor.
Yok.
Eyvallah Kardo, ben kaçar. Hayırlı günler, hayırlı işler. Evet, şimdi ben buradan yardırıyorum. Yardıralım. Demir var mı demir? Yerde çıktı lan. Helal be.
Sen ne yapıyorsun lan Lale?
Kim lan?
Oha öleceğim, öleceğim, öldürme, öldürme, öldürme. Allah belanı ver.
Geri zekalı. <laughs>
Orospu çocuğu. Nerede, nerede, nerede doğdun lan?
Lale.
Haydi şimdi öldüm beni kardeş.
Abi intikam aldı senden. Lale dedin adama. Adama niye lale diyorsun sen?
Geliyorum ben onu aslında. Gel lan buraya Lale.
Biraz hızlı geliştik ya.
Nerede öldün lan ben?
Hızlı anlatımlara hoş geldiniz diyeceğim.
Neredesin lan Lale?
De şimdi olmayacak. Actingle hızlı anlatımlar. <laughs> Oh.
Lan Lale. Alo.
Oo, aşağı boş.
Nerede öldürdün ben sen? Ha, tamam.
İtemlerin full var mı?
Yok hiçbirini bulamadım. Ya bir pickaxe, bir kazma falan vardı. Ee, bir kılıç falan vardı.
Kötü müydü ya? Taştan mıydı?
Taştan taştan.
Ha olsun tamam.
Gel gel gel. Taş.
Elmas zırhın var olsaydı.
Ha, o zaman var ya. Elmas zırhım olsa zaten nasıl öldürür beni?
La oğlum belki ölürdün. Nereden biliyorsun? Canın azdı. Diyelim canın elli idi. Adam sana bir vuruşunda yeterdi. Hani elli idi.
Tamam.
Ne oldu? Şimdi bakalım.
Lan chest, chest'i bulamazsam var ya.
Evet, size maden tekniklerini gösteriyorum. Ee, elmas on altıncı ve onuncu katlarda kesinlikle oluyor. Yani bulursunuz.
Kaç tane?
Lavların yanında ve suyun akışına doğru çıkan şey, e, suyun akışına doğru çıkıyor.
Biraz kasacak ama. Benim var.
Allah. on dokuz tane iron olmuş lan. Bayağı geliştim ben ya. Love mı? Love. Bakalım kaçıncı kattayız? Ümit ne neyle bakıyorduk lan?
F üç.
F üç değil mi? Ha evet, F üçte bakıyorsunuz arkadaşlar. F üçle ben şu an kaçıncı kattayım? Ben şu an kaçıncı kattayım? Göremiyorum ki. on beşinci kattayım. Ee, sayın seyirciler, on beşinci kattayım. Şimdi on iki. Elmas bulabilir miyiz? Bulabilir miyim? Redstone buldum ama. Red
Hepsi bunların orospu çocuğu. Hiçbir skeletonlara güvenmeyeceksin.
Skeleton değil, skeleton.
Skeleton.
Sikik kerti.
Şu an dondu, beklemek zorundayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Yine donuyor. Çok kötü bir şey ya.
Neyse tamam.
Donmak, donması, oyunun. Gel kendine bebeğim. Gel.
Bu ne lan?
Eğer ölürsem yanarım ben. Yanarım. Oha, altı böyleymiş.
<laughs> Böyleymiş senin.
Ya geldi arkadaşlar. Y'ye basayım.
Skeleton, Sikik kertin.
Evet, şimdi arkadaşlar cobblestone'la.
Orospu çocuğu kertin.
Birebir mi bu? Birebir bu değil mi? İnşallah birebirdir. Oo, burası birebir değil. Gördüğünüz gibi pickaxe yetmiyor.
Analarını babalarını sikeceğim.
Oo, bunun altı derin bayağı ya. Evet arkadaşlar şimdi. Ha dur, demir kazma lazım bunun için arkadaşlar. Böyle almak zorundayım ya. Evet. yirmi altı tane redstone'um oldu Ümit.
Bana ne? Git saat yap bak.
Abi yapmışım. Ne?
Git saat yap.
Ne yapayım?
Ananın amını yap. Tövbe estağfurullah saat.
La siktir git iç.
Allah Allah. Ne yapayım diye soruyor ya.
Ee, bakayım. Bir dakika, şarkı açacağım arkadaşlar. Şarkı açacağım. Şarkı açacağım. Şarkısız oynanmıyor galiba. Ee, K. Allah. Hayır. Kaç dakika olmuş? Bir dakika arkadaşlar, özür, özür dilerim.
Mağara yok mu lan mağara? Size yakından intikam almak istiyorum. Gül kertim. Lale.
Ha. Tamam arkadaşlar. Oldu galiba. Ah, evet açtım. Ee, şimdi devam edelim biraz. Birazdan videoyu sonlandırırım gibime geliyor. Burada lav var, buradan gitmeyeceğim. Dikkatli git. Oy! Ümit şu güzelliğe bak.
Ee, ne oldu?
A- Abi nasıl çıktı bu?
İlk kez mi görüyorsun sen öyle şey?
Aynen böyle arda arda.
Ya zehirlenmene sikim senin ya. Açlık geri zekalı.
Şimdi beyler, e, kömür, redstone. Evet, redstone bu arkadaşlar. Taşın üstünde kırmızı benekler. Onu söylemeyi unuttum. Ne işe yaradığını ileriki bölümlerde göstereceğim. Ev, büyük ev yapmayı söyleyecektim. altıncı bölümde yaparız. Kesinlikle. Bu çektiğim dördüncü bölüm galiba. Ay üç, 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 üç bu. Me on the bad boy. Buradan bir düşeceğiz var ya. Burada lav olabilir altımızda. Elmas! Yemin ederim elmas. Oy! Allah'ım. Çok şanslıyım. üç hem de üç tane. Allah, dört tane. dört tane elmas. Dal. <laughs> altmış dörtlük yaptık bir tane. Evet arkadaşlar. Galiba elmas bulduktan sonra sonlandırıyorum. Şu demirleri de alacağım. Evet arkadaşlar. Maden sefamızın sonuna geldik. Ee, dördüncü bölümde madenlerden devam edeceğim. Ee, abone olmayı, subscribe olmayı unutmayın. Ee, bu arada dördüncü bölümde dört daha elmas bulmayı düşünüyorum. Arayacağım çünkü deli gibi elmas arayacağım. Size söz veriyorum. Bulacağım da.
Ha.
Ee, abone olmayı ve subscribe olmayı unutmayın.
Aynı şey.
Hayırlı günler.